Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ders anlatım föy 3 içerisinde 9. sınıf konusundan element ve bileşikleri tanıyacağız. Elementlerin özelliklerini, element nedir, elementlerin sembollerini göreceğiz. Sonra bileşiğin tanımı, bileşiklerin özelliklerini görüp bu iki başlıkla ilgili örnekler ve etkinlikler çözerek konuyu pekiştirmiş olacağız. Şimdi ilk olarak şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Mesela simya çağında element denilince 4 elementten bahsediliyordu. Hatta diğer föylerde bunlardan bahsetmiştim. Birinci ve ikinci föyde. Empedokles elementi ateş, hava, su, toprak, ateş, hava, su ve toprak olmak üzere 4 maddeden oluşmuş. Maddeyi 4 elementten meydana getiriyordu. Aristo da hatta bunu kabul ediyordu. Buna karşılık gelen 4 ayrı özellikten bahsediyordu. Kuru, sıcak, ıslak ve soğuk özelliklerinden bahsediyordu. Ta ki simya çağında en güzel tanımı yapıp da dönemine damgasını vuran kimya bilimcilerinden Robert Boyle elementi günümüzde en güzel, günümüze yakın bir şekilde en güzel tanımını yapmıştı. Yani element en küçük yapı taşı atomlardan oluşan saf madde ifadesini kullanmıştı. Tamam, o dönemlerde. Şimdi bugün geldiğimizde arkadaşlar, hatta şöyle söyleyeyim, öyle bir tanım yapmıştı ama bunun yanı sıra elementleri tanımlarken bazı bileşikleri de element gibi kabul etmişlerdi. Yani suyu, H2O'yu mesela element gibi kabul etmişlerdi. Yemek tuzunu, NaCl element gibi kabul etmişlerdi ki o da onların hatası. Ama bugüne geldiğimizde arkadaşlar ise günümüzde elementi tanımlarken şöyle diyoruz. Aynı tür atomlardan oluşmuş saf maddelere element denir. Bakın bu çok önemli. Aynı tür atomlardan oluşmuş saf maddeye biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Element diyeceğiz. Kendine özgü fiziksel ve kimyasal özellikleri olan maddeler. Bugün mesela kullandığınız her kitabın arkasına vardır. Bir periyodik tablo var. Bu periyodik tabloda 120'ye yakın element var arkadaşlar. Keşfedilmiş, bulunmuş. Daha da bulunacak belki de. Yani o kadar çok element var ki mesela magnezyum, fosfor, sodyum. O periyodik tabloya baktığınızda pek çok elementle brom, bakır, civa gibi pek çok elementle karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve elementi tanımlarken de işte aynı tür atomlardan oluşmuş saf maddelere biz ne diyeceğiz? Element diyeceğiz. 120'ye yakın element var dedik. Şimdi arkadaşlar elementler Berzelius tarafından sembollerle, yani yeri gelmiş mesela simya çağında altını güneşe benzetmişler. Güneş sembolü altına karşılık gelmiş. Yüzyıllar ilerledikçe semboller değişmiş. Bugün biz elementlerin sembollerini söylerken bakın şöyle göstereyim. Mesela hepimiz magnezyum deyince Mg diyoruz. Fosfor P, sodyum Na, Ardından brom dediğimiz Br, bakır dediğimiz Cu, civa dediğimiz bu Hg. Bu sadece Türkiye'ye ait bir sembol değil arkadaşlar bunlar. Bütün dünyada kimya bilimcilerinin ve kimya ile uğraşanların arkadaşlar element sembolleri denildiğinde, bir civa denildiğinde herkes Hg diyor. Magnezyum denildiğinde herkes Mg diyor. Peki bu elementlere sembollerini veren bilim adamı kim? Berzelius. Berzelius arkadaşlar elementlerin sembollerle göstermiştir. Elementler bir veya iki harften oluşan ve sembollerle gösterilir arkadaşlar. Bakın bizim az önce gösterdiğimiz şunlar var ya. H, G, C, U, B, R. Bu elementlerin sembolleri ve en az bir veya en fazla iki harften oluşmak zorundadır. Sembolün ilk harfi büyük, ikinci harfi ise varsa küçük olarak yazılmak zorundadır arkadaşlar. Tamam, sembollerle gösterilir. Şimdi bakın mesela bunlar çok basit gelebilir size ama 12. sınıfa geçtiğinizde ÖSYM direkt bunlardan soruyor TYT'de arkadaşlar, basit bile olsa. En hafif 20 element ve yaygın olarak bulunan elementlerin adlarının karşılarına sembolünü ve sembolün karşısına adlarını yazınız. Okey, hadi başlayalım. Hidrojen elementinin sembolü arkadaşlar H'dir. Helyum He'dir. Lityum Li'dir. Berilyum Be'dir. Bor B'dir. Bakın bunları 6, 7. 8'den itibaren, sınıftan itibaren ezberlemeye başladınız. Artık iyice oturması gerekiyor. K sembolü kime aittir arkadaşlar? Potasyuma aittir. Potasyum. Ca sembolü kalsiyuma aittir. Cr sembolü kroma aittir. Mn mangana aittir. Fe kime aittir? Demire aittir. Sembollere bakarak da elementlerin isimlerini çok rahat söyleyebiliriz. Karbonun sembolü C'dir. Azot N'dir. Oksijen O'dur. Florun sembolü F, neonun sembolü Ne, sodyumun sembolü Na, magnezyumun sembolü Mg. Bu şekilde ezberliyoruz. Zaten zaman geçtikçe arkadaşlar bunlar oturacak zihninizde. Sembol gördüğünüz zaman elementlerin isimlerini de söylemeniz lazım. CO kobalt elementine aittir arkadaşlar. Kobalt. Ni dediğimiz şu kobaltı bir tık daha aşağıya, hatta şöyle silelim. Oraya yazılmadı. Kobalt diyelim buraya. Okey. Tamam. Ni dediğimiz nikel elementine aittir. Cu bakır elementine ait bir semboldür. Zn çinko elementine ait bir sembol. Brom Br brom elementine ait bir sembol. Ag gümüş elementine ait bir semboldür. Sn ise kalay elementine ait semboldür. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi devam. Daha varmış arkadaşlar. Alüminyumun sembolü neydi? Al, silisyum Si, fosfor P, kükürt S, klor Cl, argon Ar. Şimdi I dediğimiz kimdi arkadaşlar? İyot. Neden oraya yazılmıyor? Pardon. Şöyle alacağım. Şunu şu aşağıya yazacağım. İyot. Tamam. BA'nın sembolü baryum.
AU'nun sembolü altın. Hg dediğimiz neydi arkadaşlar? Civa. Pb dediğimiz kurşun. PT dediğimizde neydi arkadaşlar? Platin. Tamam, sembol olarak. Şimdi örnek 1 ile bakalım o zaman. Şekildeki tabloda yazılan element adlarından kaç tanesinin sembolü altında yanlış verilmiştir? Karbon C doğru verilmiş. Neon Ne, helyum H değil HE. Dolayısıyla bu yanlış verilmiş arkadaşlar. H, sadece H kime ait bir semboldür? Hidrojene ait bir semboldür. Azot N, kalsiyum Ca, kükürt S, altın Au, fosfor. Fosfor arkadaşlar P ile gösterilir. Peki F kime aittir? Flora aittir. Bu da yanlış. Çinko. Çinko arkadaşlar Zn ile gösterilir. Peki Sn kime aittir? Kalaya aittir arkadaşlar. Potasyum, demir, bakır. Bakır da arkadaşlar Cu ile gösterilir. Peki Ba kime aittir? Baryuma aittir. Dolayısıyla yanlış verilen 4 tanedir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. İkinci örneğe de bakalım. Bir öğrenci hazırladığı 6 karttan her birinin ön yüzüne bir elementin sembolünü, arka yüzüne bu elementin adını yazmış. Tamam, ön yüzüne sembol, arka yüzüne adını vermiş. Ön ve arka yüzler, ön yüzler bunlar, arka yüzler bunlar. Bu öğrenci kartların hangilerinde hatalı yazım yapmıştır? Hatalı yazım, tamam. Şimdi birinci karttaki CU bakıra ait, doğru bir yazım. İkinci karttaki PB kurşuna ait, doğru. F flora ait. Bakın burada hata var. Fosfor değildir. Tamam, burada hata var. Üçüncü kartta hata yapmış. Hataları sorduğu için üçüncü kart devam. K dediğimiz kime aitti arkadaşlar? Potasyuma aittir. Karbon C'dir. Burada da hata yapılmış. Dördüncüde de hata var. S dediğimiz kükürde aittir. Doğru. Hg dediğimizde kime aittir? Civaya. O zaman üçüncü ve dördüncü kartlarda hata yapılmıştır. Cevap C şıkkı olacaktır. Şimdi arkadaşlar gelelim sizinle birlikte elementleri tanımladık. Dedik ki aynı tür atomlardan oluşan saf maddelere element denir. Berzelius tarafından elementlerin sembollerle ifade edildiği söylenilmiştir. İlk harfi büyük, ikinci harfi varsa küçük olarak yazılacağı söyledik ve element sembollerini gördük. Peki bu elementlerin özellikleri nelerdir arkadaşlar? Az önce tanımda söyledim. Aynı tür atomlardan oluşan saf madde, yani saftırlar. Dolayısıyla aynı tür nelerden oluşmak zorundadırlar? Atomlardan oluşmak zorundadırlar. Fiziksel ve kimyasal işlemlerle daha basit farklı maddelere dönüştürülemezler. Kesinlikle arkadaşlar. Fiziksel ve kimyasal yollarla asla Daha küçük parçacıklarına parçalanmazlar. Sadece ve sadece radyoaktif tepkimelerle parçalanırlar. Az önce ifade ettik. Elementler nelerle gösterilecekti arkadaşlar? Sembollerle. Belirli elementler saf madde oldukları için erime noktaları, kaynama noktaları belirli, yoğunlukları belirli arkadaşlar. Kimyasal özelliklerine göre elementler sıralanmıştır. Yani 4 çeşit element vardır. Metaller, ametaller, yarı metaller ve soy gazlar diye ki 120'ye yakın periyodik tabloda element var. Metallerin yerleri ametal, yarı metal ve soy gazların yerleri bellidir. Bu sınıflandırma kimyasal özelliklerine göre olmuştur. Yapılarına göre elementler dediğimizde şimdi doğada oda koşullarında 1 atm 25 derecede bazı elementler monoatomiktir. Yani altlarında sayı olmaz. H, E, N, E, A, U, C, U gibi tek bulunur. Bunları monoatomik. Bazıları diatomiktir. Bakın altlarında 2 var. Gördünüz mü? Bazıları da çok atomludur. 3, 4, 8, 60 gibi. Şunlara mesela ben atomik elementi derken atomik element, onun altındakilere ne diyeceğim arkadaşlar? Moleküler element diyeceğim. Tamam, dikkat ediyorsunuz. Peki elementler kendilerini oluşturan atomların özelliklerini gösterirler mi? Gösterirler arkadaşlar. Yani bakın bu da önemli bir ayrıntı. Burada 7. maddeyi yaptık. 8. madde. Elementler kendilerini oluşturan atomların özelliklerini gösteriyor. Demir elementi demir atomlarından meydana geliyor. Oksijen elementi oksijen atomlarından meydana geliyor. Tek atomlu elementler dediğim atomik haldeki elementler, atomik haldeki elementler arkadaşlar tek top olarak gösterilir. Yani helyum. Bakın bu helyum atomu. Tek top. Yani şu şekilde göstereyim ben size. Mesela şu şekilde tek toplar varsa bir kabın içerisinde bunlara ne diyeceksiniz? Atomik element. İki atomlular iki top şeklinde gösterilir. Bakın şöyle göstereyim. Mesela bu birincisi, yanına bir tane daha yapıştırdım. İki atomik. Gördünüz mü? Bu şekilde. Gördüğünüz zaman bunlara ne diyeceksiniz? İki atomlu elementler, yani diatomik elementler. Çok atomlularda ise artık olay farklıdır. Mesela 3 atomlu olsun. 8 değil de 3 atomlu. Şöyle yan yana 3 tanesini yapıştırıyorsunuz bu şekilde 3 atomlu. 4 atomlu olursa 4'ünü yan yana ama renkler aynı olacak, farklı olmayacak sakın ha. Bu da poliatomik element ifadesini kullanacağız, tamam mı? Peki bileşik dediğimiz nedir? Bileşiği şöyle bir tanımlamak istiyorum. Bileşik şu arkadaşlar. Birden fazla elementin kimyasal özelliklerini kaybederek belirli sabit oranda oluşturdukları saf maddelere ne diyeceğiz? Bileşik. Bu tanımı ezberleyin arkadaşlar. Birden fazla farklı elementin kimyasal özelliklerini kaybederek belirli sabit oranda oluşturdukları saf madde. Mesela demir 2 sülfür bileşiğinde demir elementi var ve kükürt elementi. İki element bir araya gelmiş, kendi özelliklerini kaybediyorlar. Daha farklı özellikteki bir madde meydana getiriyorlar, saf madde.
Bu saf madde bileşiktir. H2O. H2O dediğimiz ama bileşiktir arkadaşlar. Ha bir de bazen çocuklar şöyle diyor. Hocam ya nereden anladınız element bileşik olduğunu? Sevgili arkadaşlar, iki veya daha fazla büyük harf varsa bileşiktir. Bakın F ve S büyük harf, H ve O büyük harf, N ve C büyük harf. İki veya daha fazla büyük harf varsa bileşik. Tamam. Mesela size şöyle örnek vereyim. CO2. Hatta şuraya yazacağım. CO2, C6, H12, O6, CO, bir tane daha yazmak istiyorum, O3. Hangileri element, hangileri bileşik? Bakın büyük harfler olduğu için bunlara ne diyeceksiniz? Bileşik. Birden fazla büyük harf. Tek büyük harf olduğu için bunlara ne diyeceksiniz? Element. Tamam. Peki bileşikler mesela H2O nelerden meydana geliyor? Hidrojen ve oksijen elementleri 1'e 2 oranında birleşiyor. Yeni özellikteki saf madde oluşturuyor. İşte bu yeni özellikteki saf maddeye ne diyoruz biz? Bileşik diyoruz. Peki bileşikler için ne diyebilirim? Bakın şöyle söyledim. Birden fazla farklı element. Farklı element olduğuna göre farklı tür atomlar içerirler bileşikler. Örneğin suda hidrojen ve oksijen atomu var. CO2'de karbon ve oksijen atomu var. C6H12O6 bir bileşiktir. Karbon, hidrojen, oksijen atomu var. Demek ki bileşikler farklı tür atomlar içeriyorlar. Bileşikler tek tür tanecik içeren, tanecik derken burada neyi kastediyorum? Molekül. Aynı cins moleküllerden oluşan saf maddelerdir. Saf oldukları için ayırt edici özellikleri vardır. Erime noktaları sabittir, kaynama noktaları sabittir, yoğunluklarını sabittir. Kendilerini oluşturan bileşiklerin kimyasal özelliklerini göstermezler. Bakın çok önemli. Neden? NaCl bileşiği sodyum metaliyle klor gazı. NaCl dediğimiz evdeki yemek tuzu. Hadi yiyin yemek tuzunu. Şöyle der misiniz? Ya hocam bu tuzu yerken gaz hissi hissediyorum. Klor gazı geliyor ağzıma koku olarak. Sodyum metalin yok öyle bir şey arkadaşlar. Yani bileşikler kendilerini oluşturan bileşenlerin özelliklerini kesinlikle ne yapıyorlar? Kaybediyorlar. Tamam mı? Özellikle dikkat. Elementler sembollerle, bileşikler nelerle gösteriliyor arkadaşlar? Formüllerle gösteriliyor. Bakın örneğin H2O bileşiğinde ne var? Oksijen elementi var. Doğru mu? Oksijenin sembolü bu. Oksijenin sembolü. Kaç tane oksijen elementi var? Bir. Bir tane var. Gördünüz mü? Hidrojen elementi var. Hidrojen elementinin sembolü H. Kaç tane var? 2 tane var. Bakın burada CH4, C karbonun sembolü. Kaç tane var? Bir karbon atomu.
Hidrojenin sembolü H, kaç tane var? 4. Bileşenler kendini oluşturanlarla belirli oranlarda, mesela CH4'te 1'e 4 oranı vardır. H2O'da 2'ye 1 oranı vardır arkadaşlar. Peki elementler asla fiziksel veya kimyasal yöntemlerle ayrıştırılamıyordu. Sadece ve sadece radyoaktif tepkimelerle ayrıştırılıyordu. Bileşenler kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrışırlar arkadaşlar. Ve bileşenler arasında belirli bir oran vardır. Arkadaşlar bir bilgi daha. Bileşik oluşurken eğer metalle ametal yan yana gelirse iyonik bağlı bileşik oluşur. Bunların üzerinde ileride duracağız. Ama ortaokuldan biliyorsunuzdur birazcık. Ametalle ametal bir araya gelirse, yani iki ametal yan yana gelirse nasıl bağlı bir bileşik oluşacak? Kovalent bağlı bileşik oluşacak. O zaman bileşikler iyonik ve kovalent olmak üzere de ikiye ayrılıyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi bence bu sayfa çok önemli. Ben yıldız atarım. Neden? 9'da öğreniyorsunuz ya, 12'de ÖSYM'ye, yani üniversite sınavına hazırlanırken çok karşınıza çıkıyor. ÖSYM'de çok soruyor burada. Şimdi bazı bileşiklerin yaygın adları var ve sistematik adları var. Şimdi ben hem sistematik adını söyleyeceğim hem yaygın adını. Sistematik adını ilk önce söyleyeceğim, sonra yaygın adı. Dihidrojen monoksit sudur yaygın adı. Hidrojen klorür tuz ruhudur. Hidrojen sülfürik asit zaç yağıdır. Nitrik asit kezzaptır. Bakın yaygın adlarını veriyorum. Asetik asit yaygın adı sirke asidir. Kalsiyum karbonat kireç taşıdır. Sodyum bikarbonat yemek sodasıdır. Azot trihidrür geçen yıl mı ondan önceki yıl üniversite sınavında geldi. Yaygın adı, sistematik adı soruldu. Azot trihidrür. Yaygın adı amonyaktır. Kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç, sut kostik, pardon, ya ilk önce sistematik adını söyleyecektim. Sodyum hidroksit, yaygın adı sut kostik. Potasyum hidroksit, potas kostik. Kalsiyum oksit, sönmemiş kireç. Sodyum klorür, yemek tuzu. Bunları arkadaşlar yavaş yavaş soru çözerek ezberlemeniz gerekiyor. Hemen örnek 3 ile devam edelim. Bileşiklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi söylediğimiz bilgileri topluyoruz. Bileşikler neyle gösteriliyordu? Formüllerle. Oluşturdukları elementlerin özelliklerini asla taşımıyorlardı. Yani su içerken, H2O içerken şunu demiyorsunuz. Hocam hidrojen içiyorum, hocam oh nefes aldım oksijen içiyorum demiyorsunuz. Su çok farklı bir madde. Elementlerin özelliklerini taşımazlar. Saf maddedir bileşikler. Belirli bir oran vardır. H2O'da mesela 2'ye 1 oranı vardır. Bileşikler kimyasal yöntemlerle ayrıştırılır. Cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Peki, dördüncü örneğe bakalım. Elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Elementler sembollerle gösterilir. Fiziksel ve kimyasal yollarla asla ayrıştırılamıyordu. Radyoaktif tepkimelerle ayrıştırılıyordu. Aynı tür atom içeriyordu. Farklı tür atom içerme bileşiklere ait bir özelliktir. Elementler periyodik tabloda metal, ametal, yarı metal ve soygaz olarak sınıflandırılıyordu ve saf maddelerdi. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Beşinci örneğe de bakalım. Güzel, yaygın adları. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin yaygın adı karşısına yanlış vermiştir? Çok bir şey yapacağım bir şey yok. Ezberleyeceksiniz. Hidrojen klorür tuz ruhudur. Asetik asit sirke asididir. Kezzap değildir arkadaşlar. Sirke asidi veya sirke ruhu. Kezzap dediğimiz madde nitrik asittir. HNO3'tür. Dolayısıyla buradaki B şıkkı yanlıştır. Kalsiyum karbonat kireç taşı, azot trihidrür amonyak, sodyum hidroksit de süt kostiktir arkadaşlar. Cevap B olacaktır. Altıncı soruya bakalım. Piyasa adı zaç yağı olan bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Zaç yağı dediğimiz bizim sülfürik asittir arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlış. Nitrik asit kezzaptır. Bu bir bileşik. Bileşik olduğuna göre saf madde. Saf madde olduğuna göre belirli kaynama ve erime sıcaklığı var. Doğru. Hiçbir yöntemle daha basit maddeler ayrışım yok arkadaşım. Bu bilgi sadece ve sadece elementler için geçerli. Bileşikler kimyasal yöntemlerle ayrıştırılırlar. Bileşiği oluşturan elementler arasında kesinlikle belirli bir oran vardır. 2 ve 4 ile cevabımız D şıkkı olacaktır. Peki etkinlik 2'ye bakıyoruz. Haydi bakalım boşluk doldurma. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri doldururuz. Ucuz metallerden altın elde etme, tüm hastalıkları iyileştirecek ölümsüzlük iksirini bulma uğraşına ne diyorduk? Birinci föyde anlatmıştık. Simya diyoruz. Alşimi diyoruz. Empedokles'e göre madde ateş, hava, su ve toprak olmak üzere 4 elementten oluşur. Unutmayın bunu öğrenciler şöyle biliyor. Hocam bunu Aristo dememişti. Yok, bunu Empedokles diyor. Aristo bunu kabul ediyor. Bunun üzerine 4 özellik söylüyor. Yunan filozoflarından Demokritos maddelerin nelerden oluştuğunu söylemişti? Atomlardan. Simya çağında atom kavramını ilk kullanan düşünür kimya bilimcisi Demokritos'tur. Aristo'ya göre 4 elementten oluşan maddelerin ayrıca 4 özelliği vardı. Neydi bunlar? Kuru, hava, sıcak, kuru, sıcak, soğuk ve ıslak. Değil mi? Cabir bin Hayyan maddeleri damıtmak için. Şimdi Cabir bin Hayyan denilince aklınıza ne gelecekti? İlk laboratuvarı kuran, damıtma düzeneğindeki imbik aletini geliştiren, imbik adı verilen aleti geliştiren, tuz ruhunu, zaç yağını, kezzabı ve kral suyunu bulan kimya bilimcisi. İslam bilginlerinden sülfürik asit, Formik asit işte burada. Formik asidi gördüğünüzde ne diyeceksiniz buraya? Errazi diyeceksiniz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ebu Bekir Errazi bulmuştur formik asidi. Oradan aklınıza gelsin. Şimdi yedinciye bakalım arkadaşlar. Lavoisier bir tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesinin tepkimede oluşan maddelerin toplam kütlesine eşit olduğunu belirleyerek kütlenin korunumu kanununu ortaya koymuştur. Hatta Lavoisier ilk teraziyi kullanmıştır ve simya çağını yıkmıştır arkadaşlar. Ve flojiston çağını yıkmıştır. Bu da ekstra bilgiler. Karbon temelli bileşiklerin özellikleri, tepkimeleri ve elde edilmesiyle ilgilenen kimya disiplini neydi? Karbon, organik kimyaydı. Tamam. Yapısında tek tür atom içeren maddelere biz ne diyecektik arkadaşlar? Element. Bileşikler nasıl atom içeriyorlardı? Farklı tür atom içeriyorlardı ve saftılar. Kimyasal yöntemlerle ayrışanlar kimlerdi? Bileşikler, elementler asla fiziksel ve kimyasal yollarla ayrıştırılamıyordu. Sodyum hidroksidin yaygın adı neydi arkadaşlar? Sudkostik. Tamam. Yani bu etkinliği yapabilmek için birinci ve ikinci föyleri de çok iyi dinlemiş olmanız lazım. Etkinlik 3 ile devam edelim. Tamam. Aşağıdaki özelliklerin elementlere ve bileşiklere ait olma durumunu karşısında işaretiyle belirtiniz. Tamam. Tek tür atom içeren kimlere aitti arkadaşlar? Element. Saf madde elementlerde saftı, bileşiklerde saftı. Farklı tür atom içerme bileşiklere ait. Kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayrıştırılma bileşiklere ait. Sembollerle elementler gösterilir. Tek tür molekül. Bakın tek tür atom elemente ait, tek tür molekül bileşiğe ait arkadaşlar. Tamam. Peki devam edelim. Şurada bir bilgiye bakıyorum. Tamam. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle daha basit farklı maddelere ayrışmayanlar kimlerdi arkadaşlar? Bileşiklerdi. Değil mi? Pardon, bileşikler olur mu? Bileşikler kimyasal yöntemlerle ayrışıyordu. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle ayrışmayan arkadaşlar elementlerdi. Formüllerle gösterilenler bileşikler. Milyonlarca sayıda türü olan kimdi arkadaşlar? Bileşik. Mesela elementleri 160, 120 tane gibi. Yani belki 130'dur. Ama bileşikler çok fazla. Monoatomik yapıda olanlar kimlerdi? Elementler. Şurada ben 6. maddeye bir daha bakacağım. Tek tür molekül içeren arkadaşlar. Tek tür molekül içeren bileşiklere ait bir özelliktir. Cevabımız bu şekilde olacaktır.